Sonra çok ateşler gördüm, hiçbiri ısıtmadı. Yakıp da bıraktığın şu zalim bedenimi. En zoru ellerini unutmaktı ve ıslaktı çimenler, sonsuz ıslak. En zoru ellerini unutmaktı. Bir çiçek açmamış gibi aramızda gidiyordun ve deprem. Bütün denizler gidiyordu, savaşlarım gidiyordu ve yalnızdı ellerim, sonsuz yalnız. Bir çiçek açmamış gibi aramızda. Hiçbir felaketten öğüt almayan aşk zamanlarımda baktım ruhumun sahibine, baktım yanıyordum. Sonuna geldiğim bir yolculuk gibiydi her şey. Film kopmuştu ve hayatımdan çıkıp gidiyordum. Hiçbir felaketten öğüt almayan aşk zamanlarım.